Şimdi biraz da kripto varlıklara bakalım. Sizin de çok yakın takip ettiğiniz konulardan bir tanesi bu. Şimdi son dönemde çok sansasyonel artışlar ve çok sansasyonel düşüşler yaşadık kripto varlıklarda. Özellikle Bitcoin özelinde işte 60 bin dolarları da gördük. Şu sıralarda yanlış hatırlamıyorsam 30 bin, 31 bin dolarlar civarına geldi Bitcoin. Böyle çok hızlı yükselişler, bir anda herkesin kripto varlıklara yöneldiği bir dönem. Sonra çok hızlı düşüş, herkesin eyvah diye böyle nasıl kaçarım, zararımı nasıl kapatırım dediği dönemler oldu. Şimdi şunu soracağım. Yani pek çok ülke kripto varlıkları para olarak tanımlamama girişimi başlattı. Bunlardan bir tanesi Türkiye. Çin de bunu yapıyor. Hatta Çin'in son yaptığı hareket kripto varlıkları çok olumsuz etkiledi. Şimdi kripto varlıkları biz eğer alışverişte kullanamazsak, ki Türkiye'de yasaklandı bu, Çin de bunu yapıyor. Şimdi para diyemeyeceğiz. O zaman bunları niye tutacağız?
Doğru.
Çünkü bunlar merkeziyetsiz varlıklar bir taraftan da. Şimdi o zaman bunları niye tutacağız? Bunların geleceği nedir? Kripto varlıkların geleceği nedir? Bu volatilite ne zaman sakinleşir? Ya da kripto varlık yatırımcısı olmak, yani olmaya bizi ne yöneltir? Size böyle bir genel soru sormuş olayım. Siz konunun uzmanı olduğunuz için daha rahat çerçevede cevaplarsınız zaten.
Tabii şimdi evet, para demek şu an itibariyle doğru değil. Varlık sınıfı altında nitelendirmek daha doğru bir yaklaşım olur. Çünkü bir para değil, bir ödeme aracı değil şu an dediğiniz gibi. Merkeziyetsizlik kısmında da aslında tam anlamıyla merkeziyetsiz diyemiyorum. Çünkü burada yatırımı merkezi bir sisteme dayalı parayla yapıyorsunuz. Sonuçta Bitcoin alırken alacak yatırımcı bir alacağı, yatıracağı borsaya bir banka aracılığıyla parayı transfer ederek, yani banka üzerinden hesap açıp ilgili borsadan alarak bu işlemi yaptığından dolayı tam anlamıyla merkeziyetsiz bir sistemden bahsetmek söz konusu değil şu anda. Bir gün gelir gerçekten hayatımızda para kavramı kalmaz ve bütün sistem bunun üzerinden evrilir. O zaman merkeziyetsizlikten bahsedebiliriz ama şu an tam anlamıyla merkeziyetsiz bir sistem değil. Şimdi baktığımızda burada kripto varlıklarda aslında o yükselişin nedenleri, evet, yeni bir yatırım aracı, teknolojiye endeksli yatırım araçları bunlar ki artık çağa baktığımızda çağın gelmiş olduğu nokta, biz bugün önceden bu yayınları stüdyolarda yaparken bugün uzaktan bu yayınları yapabilme imkanına sahip olduk. Aynı şekilde iş hayatında da böyle, eğitim hayatında da böyle birçok iş kolunda uzaktan çalışma sistemi geliştirildi ve bu şu demek aslında teknolojiye biraz daha hayatımızın merkezine koymaya başladığımız bir döneme girdik. Kripto varlıklar da bu anlamda zaten çok fazla ön plana çıktı. Hatırlarsak Biden'ın geldiği dönemlerde seçim sürecinde yenilenebilir enerjiden, yeşil enerjiden bahsetmişti. Bugün örneğin işte kripto varlıkların üretiminde yeşil enerjinin kullanılması söz konusu.
Hı hı.
Bunların da aslında hiçbiri tesadüf değil. Baktığımızda yeni bir pandemiyle birlikte aslında birçok süreci yaşadık biz. Yeni bir dönem başladı. Teknolojiyle iç içe olan bir dönem. Bu noktada da gelmiş olduğumuzda Z kuşağının burada ilgisinin biraz daha yoğun olduğunu görüyoruz. Çünkü yeni kuşak burada teknolojiye daha bağımlı yaşadığı için ilgi alanları burada yatırımcı tarafında baktığımızda bile Z kuşağında yatırımcıların daha fazla olabileceğini ileriki yıllarda da düşünüyoruz. Yeni gelecek kuşaklarda da. Yükselişlerin ve düşüşlerin nedenleri neydi? Geçtiğimiz yıl bu zirve rakamlar test edildi. Yani o trend dediğimiz şey geçtiğimiz yıl itibariyle başladı. Kripto varlıklardaki, o borsalardaki fiyat hareketleri, evet kendi her projenin white paper'ı var, her projenin altında yatan neden çıktığına dair, neden sunulduğuna dair altında yatan birçok neden var. Kendi dinamikleri var. Ama bunun yanında buraya yatırım parayla yapıldığı için sonuç itibariyle parayla doğrudan ilgili. Bol likidite bütün yatırım araçlarında geçtiğimiz yıl, yani endekslere baktığımızda, emtialara baktığımızda, kripto varlıklara baktığımızda hepsinde trendten bahsettiğimiz bir süreç yaşadık. Sadece burada örneğin bizim borsada taban tavan uygulaması varken bu tabii ki yurt dışında da yok. Yurt dışındaki endekslerde, hisselerde de yok. Kripto varlıklarda da yok. Daha regüle olmayan bir piyasa olduğu için fiyat iniş çıkışları çok fazla olabiliyor ki bunu yaşadık. Ama o yükseliş trendinin ana nedenlerinden biri yeni bir yatırım aracı, teknolojiye entegre bir yatırım aracı ve daha çok getiri vaat eden bir yatırım aracı olarak algılandı ve yatırımcılar hani biraz da tabii burada şunu da eleştirmek gerekiyor. Türkiye'deki özellikle yatırımcı profiline baktığımızda şirketlerin hisse senedi yatırımı yaparken bile şirketlerin rasyolarına ya da finansallarına bakarak yatırım yapılmıyor.
Hı hı.
Bunu yapan herkes bu şekilde yapıyor anlamında söylemiyorum. Genel yatırımcı algısı çok daha gider mi?
<coughs>
Hani tavan olan hisselere taleplerin geldiğini görüyoruz. Ya da bir şirket halka arz olduğunda şirketin yapısı incelenmeden halka arzı alalım, 3 tavan sonra satalım gibi bir algı var. Kripto tarafında da çok ciddi bir getiri elde ettirdi. Bu daha gider diye alan 60 binin üzerinde, 60 bin doların üzerinde alan yatırımcılar vardı. Hiçbir piyasa, hiçbir varlık, menkul kıymet sonsuza kadar yükselmeyeceği gibi sonsuza kadar düşmez. Burada dünya çapında sonuçta fiyat oluşumu dediğimiz şey arz ve talebin kesiştiği noktada gerçekleşiyor. Burada sonuçta evet Bitcoin'in ya da diğer kripto paraların bir arzı var ve bunlara da bir talep var. Bu olduğu sürece zaten regülasyon kaçınılmaz olacak ki bütün dünya bunun üzerinde çalışıyor zaten. Regülasyonun olmasının biz kurum olarak çok sağlıklı olacağını düşünüyoruz ve regülasyonu da destekliyoruz. Her ne kadar yatırımcı burada karın azalacağı beklentisiyle regülasyona karşı olsa da regülasyon sonrası zaten büyük kurumların piyasaya dahil olduğunu ve daha sağlıklı fiyat hareketleri oluştuğunu göreceğiz. Çünkü bu hafta içerisinde şöyle bir açıklama vardı. Büyük hedge fonlar varlıklarını 2023 yılına kadar Kripto varlıklarını %7'lere, %7 oranını artırmayı düşünüyorlardı. İşte gene hafta içinde geldi. İspanya'daki BBVA'nın İsviçre'deki özel müşterilerine kripto varlık alım satım hizmeti sunmaya başladıklarını gördük. Dünyada aslında büyük kurumsal müşteriler de bunlara artık talep olduğu için yatırım aracı olarak piyasaya sürmeye başladı. Haliyle de bu noktada geleceği var diyebiliriz. Bu yılki satışlar neden? Tamamen likidite kaynaklı. Burada şöyle bir döngü var. İşte Fed'in faizleri artıracağı beklentisiyle nasıl ki uzun vadeli tahvillerden faizler, yatırımlar çıkıp kısa vadeli faizlere yöneliyorsa, çünkü yatırımcı orada kısa vadede riski minimize ederek daha yüksek getiri elde etmeyi planlıyor. Buradan çıkan para da bir yerde buradan çıkıp işte altına gidiyor, emtialara gidiyor, mevduat faizine, mevduata gidiyor. Paranın dağıldığı bir dönemden yaşıyoruz. O yüzden de o geçtiğimiz yıla göre momentum daha düşük, volatilite daha düşük ama baktığımızda piyasaların büyük bir çoğunluğunda bu yıl bu fiyat hareketlerini zaten görebiliyoruz. Yönsüz fiyat hareketleri. Yani şu an hiçbir yurt içinde de endekste de böyle bu trendten bahsedemiyoruz. Kripto varlıklarda da böyle bu. Burada tabii ki hani halk arzı sınırlı olan bir varlıktan bahsediyoruz. Bu bir noktada tabii ki önümüzdeki aylarda özellikle büyük fonlar bunu hedging amaçlı, enflasyona karşı koruma amaçlı kullanabilir. Şu an bu nedenle alım yapılmıyor ama arzının sınırlı olması nedeniyle bu yöntem de önümüzdeki yıllarda denenebilir. Şu anda evet hani manipülasyona çok açık, regülasyon olmadığı için sağlıksız fiyat hareketleri var. Ama dünyada genelinde ben önümüzdeki yıllarda kripto varlıkların da yer almaya devam edeceğini düşünüyorum. Bu her kripto varlık için değil, her coin için değil. Burada projesi zayıf olanlar mutlaka elenecektir. Ama Ethereum gibi, Bitcoin gibi projesi güçlü olanlar hayatımızda kalmaya devam edecek.
Hı hı. Şimdi şunu da sorayım. Merkez bankaları niye sevmiyor kripto varlıkları? Çünkü yani merkez bankaları açısından konuya baktığımızda hepsinin böyle çok aşırı mesafeli olduğunu görüyoruz. Regülasyon noktasında aşırı ısrarcı olduklarını görüyoruz. Eski Fed Başkanı, yeni Hazine Bakanı Janet Yellen'ın böyle kripto varlıkları duyunca neredeyse tüyleri diken diken oluyor. İşte kara para da kullanılıyor, terörün finansmanında kullanılıyor falan diye böyle birden yani neredeyse bütün kripto varlıkları yasaklayacak, yani kendisine kalsa öyle söylemlerde bulunduğunu görüyoruz. İşte Türkiye Merkez Bankası'nın kripto varlıklarla ilgili düzenlemesini gördük. Bir para olarak kullanılamayacağı, alışveriş olarak alışverişte kullanılamayacağı, işte Çin'den gelen benzeri açıklamalar var. Şimdi merkez bankaları kripto varlıkları niye sevmiyorlar? Sevmeleri için ne yapmak gerekiyor?
Niye sevmiyorlar? Komplike düşünmeye gerek yok. En basit tabiriyle merkez bankaları paranın kontrolünün kendisinde olmasını isterler. Kripto varlıklarda ağlar üzerinden dağıtım gerçekleştiği için bu paranın evet nereden kimden kime gidebildiğini görebiliyorlar ama paranın kontrolü burada merkez bankaları yani bankalar üzerinde değil. Şimdi buna baktığımızda kara para aklama dediler ama şu an dünyada en çok kara para aklama yani neyle yapılıyor? Bunu hepimiz biliyoruz. Dolarla yapılıyor, işte elmasla yapılıyor, euro ile yapılıyor. Yani aslında kripto varlıklar bir ağ üzerinden nereden nereye transferi gerçekleştiği görülebildiği için kara para aklamada kullanmak tabii ki IP adresini görebiliyorsunuz ama IP adresinin kime ait olduğunu bilemiyorsunuz ama IP adresine sonuçta ulaşılabiliyor. Haliyle de kara para aklamak için ideal bir yatırım aracı değil zaten. Çünkü o IP'yi bulduktan sonra o IP'nin kime ait olduğunu, nereden kimden çıktığını ulaşabilecek yetkilere sahip bu kurumlar, bu ülkeler. Haliyle de burada tamamen olay paranın kontrolü buradan çıkarsa, yani bugün dünyada bankalar üzerinden finanse ediliyor. Merkez bankaları ve bankalar üzerinden finanse ediliyor. İşte insanlar, halk, yatırımcılar, işletmeler adına her ne derseniz deyin. Burada yarın bir gün paralar bankalarda olmazsa bu ekonominin aslında bir ütopya gibi işleyişini tamamen değiştirecek bir durum. Burada hani artık biraz daha kontrol hem ekonomi yönetimi anlamında hem para yönetimi anlamında tamamen kurumların etkisinden çıkacak ve tabii ki burada şu an hani menkul kıymet mi, varlık mı, para mı ne olduğu belli olmadığından vergilendirilmesi de yapılamıyor. Haliyle şimdi örneğin başka bir ülkede bir yakınınız yaşıyor. Bunu işte bir banka üzerinden para transferi yapacaksınız. Western Union'la yapabilirsiniz ya da farklı yöntemler deneyebilirsiniz. Bu birkaç gün alabiliyor ve bunun maliyetleri çok yüksek. Bunlar aslında bankaların gelir kapılarıdır. Bankaların tamamını topladığımızda da günün sonunda Merkez Bankası da bankaları fonlayarak bir yerde gelir elde ediyor. Sonuçta hani Merkez Bankası'nda aslında para kazandığı yer paranın kontrolü ve paranın yönetimi. Şimdi bugün işte Londra'da kardeşim yaşıyor örneğin, ona para transferi yapacağım zaman 10 dakikada Bitcoin cüzdanı, kripto cüzdanı üzerinden transfer yapabiliyorum. Ücret ödemiyorum. 10 dakikada geçiyor. Bu bankalarının bir yerde gelirlerini azaltacak bir durum. Bu yüzden de hani sistemi değiştirecek bir neden olduğundan istenmiyor. Örneğin işletmelerde işte bu kripto varlıklar kullanılmaya başlandığında bir yerden sonra biz bir alışveriş yaparken bir vergi ödüyoruz. Ama burada bu vergili bir şey olmadığı için nasıl vergilendireceksiniz? Bir yere, restorana gittiğimizde yemek yiyoruz ve onu KDV'siyle birlikte ödüyoruz. Burada bunu kripto üzerinden bu ödemeyi gerçekleştirirseniz Bunları hani hem vergi tarafında hem bankaların diğer gelirleri tarafında tamamen azalacak ve aslında dünyanın hazır olmadığı bir sistem bu. O yüzden de bilmediğinden korkar ya insan, böyle bir durum söz konusu. Ama biz bu hani Türkiye aslında bu konuda biraz daha geride. Aslında yatırımcı anlamında, potansiyel anlamında çok daha diğer ülkelere göre öndeydi. Ama bunu geliştirme konusunda maalesef diğer ülkelere göre geride kaldı. Çünkü bugün diğer ülkelere, gelişmiş ülkelere baktığımızda örneğin Amerika'da bu ürünlerin kaldıraçlı işlemleri bile yapılmaya başlandı. Büyük kurumlarla, hedge fonlarla anlaşıldı, yatırımlar yapılıyor. Ama Türkiye'de bu konuda maalesef işte biz bunu nasıl vergilendirelim, hangi piyasaya dahil edelim, takası nerede olsun, bunlar bile hala çözülemedi. Ama ciddi bir çalışma olduğunu da görüyoruz. Hatta bu konuda da Temmuz ayı itibariyle regülasyonun gerçekleşeceği yönünde açıklamalar da var. Olursa şayet şu an dünyanın hiçbir yerinde regüle olmadığı için bu piyasa, Türkiye bu anlamda geri kalmış olsa dahi gelişiminde, bu sistemin, bu borsanın gelişiminde geri kalmış olsa dahi regülasyonunda dünyada öncü olabilir. O anlamda da biz de merakla bekliyoruz nasıl bir karar gelecek ve nasıl konumlandıracaklar.